Evet, boyama yapar gibi sür. Sür Arya'cığım. Sür bir tane. Yok buna. Sıra buna geldi. Evet, o da oldu. Şimdi bir daha batır buraya.
Şu, şu.
Harika yaptın. Bir daha batır. Yanındakine. Yanındakine yavrum.
Şu mu?
Hangisini istiyorsan. Bir sürü var daha, süreceğiz hep.
Ee, şu.
Evet.
Elinde de yaptım.
Olsun, önemli değil.
Allah çeviriyordum.
Sen, senin sürdüklerine de ben susam koyacağım.
Ben de susam koydum.
O zaman önce bitirelim. O zaman dur. Önce bitir. Neyse birlikte yapacağız. Şurayı da yap. Bunu da yap. Evet. Bunu. Evet. Tamam. Bastırmadan. Şuna yapmış mıydın?
Yapmadım.
Yapmıştın. Tamam. Şimdi bir daha. İstiyorsan şöyle yapalım. Dur. Bekle beni. Bir dakika bekle. Heh. Heh.
Ben yapalım.
Üstüne. Üstüne. Dur.
Hayır, onu da ben yapacağım, onu da.
Peki. Ben sana birazcık yardım edeyim dedim. O öyle değil. Ben sana şimdi göstereceğim nasıl olduğunu.
Susamları yere dökmeden yapalım, olur mu?
Arada sırada dökülüyor onlar. Artık yap.
Şey, halıya dökülmeden olsun. Biz süpüreceğiz gerçi birazdan ama.
Arya'cığım neden senin öyle oldu biliyor musun? Sen elini yıkamadın ya, yağlıydı. Hamur yoğurdun ya.
Hmm.
Ha, biliyorum. Dur de, yapacağız. E son elimizi yıkayacağız aşkım. Canımın içi.
Çok güzel yaptınız.
Çok güzel oldu. Çok. Şuraya bak.
Elinize sağlık.
Kaç tane bidonu sayalım. Arya çünkü eve de götürecek. Kaç tane oldu Arya'cığım? Arya'cığım?
Bir, iki, üç, dört.
Yok. Sen kaç tane götüreceksin eve? Hı?